Videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz Mercan?
Black Squid Game 2.
Squid Game Tower 2 oyununu çekiyoruz. Hazırsak o zaman başlayalım. Hadi bakalım.
Bir de buradan kayanda.
Bir dakika arkadaşlar, bakın buradan kayabiliyoruz.
Hep
Ben Squid Game Tower 1'i bitirmedim.
Evet. Bir bile oynuyor.
Evet. Squid Game Tower 1'i bitirmediğim için arkadaşlar.
Sonra bana versin.
Evet. Squid Game Tower 1'i bitirmedim. Sormayın ki neden onu bitirmeden buraya geçtin. Onu da bitirmeyi düşünüyorum. Ama burada arkadaşlar buradan böyle geçebiliyoruz. Ama ben böyle hile yapmak istemedim. Ve o yüzden buradan geçeceğim. Bence hile yapmadan geçelim. Ne dersin?
Ama ben onu çeçip bilmiyorum diye oradan çekebilirim.
Tamam. Sana okey. Evet burası.
Canım çok hızlıyım.
Hadi bakalım, inşallah düşmeyiz.
Sarılık.
İnşallah düşmeyiz. Hayır, düştü ama yere düşmeyiz lazım, tamam mı?
Abi.
Öyle.
Öyle bir şey yok da.
Biz ama öyle razılaşmıştık. Arkadaşlar biz bunu bir tane video çekmiştik. Hatta bitirmiştik. Ama videomuz silindiği için onu YouTube'a koyamadık, teessüfler olsun.
Öyleyse. Ölsün bile bana öyleyse.
Evet doğru. Zaten öldüğümüz zaman, yere düştüğümüz zaman veriyoruz ya canım benim. Oldu. <gasps> Buradan ben hilesiz geçemem bu arada. Gerçekten geçemem. Aa, geçtim.
Karnım da.
Evet.
Ay.
Geçtim.
Evet.
Ay, Katia ya. Neden oyundan çıktın? Oradan çıkmak oluyor. Ben bu oyunu eskiden bir kez daha oynadığım için.
Burası çok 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 çok. Aa, aferin seni bu.
Bitti. Sen geçemiyor musun orayı?
Oraya çiçeklerim.
Ben buradan hiç risk atmayacağım. Biraz hile yapıp buradan geçeceğim. Çünkü oradan risk atamam. Bu arada bunun ortasıyla gitmeyi düşünüyorum ben.
Aa.
Hadi ya lütfen geç. Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
Oh be. Hayır.
Ya ama yoktu böyle bir şey.
Düştük. Bence evet ya, olmasın.
Nasıl?
Al bu. Buraya geçeyim, tamam mı? Buraya geçeyim vereyim, tamam.
Evet, geçmen lazım buraya ben hayatta bile geçemem.
Buraya çünkü Mercan geçemiyor. Hadi. Evet geçtik. Buyur.
Hı.
Şimdi telefon Mercan'a geçti. Özür dilerim hile yaptığım için, tamam mı?
Of. Hiç olmaz.
Sen de iki defa oyna. Ben iki defa oynadım çünkü. Evet, bir kez daha oynayabilirsin, evet.
İki defa, iki defa. Ama ben seçim.
Burada ilişeceksin, tamam mı? Buraya ver, ben bir geçeyim, iliştin çünkü.
Hı.
Bir dakika.
Orada sen seçebilirsin mi dönülmezi?
Tamam.
Çünkü ben dönülmezi seçemiyorum.
Geçerim. Geçtim.
Heh.
Okey, buraya da geçelim.
Şimdi.
Arkadaşlar bu arada telefon şu an bende.
Evet, çünkü ben burayı seçemiyorum.
Cinikolar.
Ay yapmasana.
Arkadaşlar bu arada ben de başka bir telefonla ikimiz Mercan oynadığımız bir videoda gelecek. Ama bu videoyu 20 tane like gelirse o video gelir. Tamam mı? Okey misin?
Evet, okeyim.
Oldu bu iş.
Ay bunlar çok uzun.
20 like bir hafta içinde gelsin. Bu haftadan gelen haftaya kadar.
Dedi.
Gelen haftanın bitişinde arkadaşlar eğer 20 tane like gelmezse iki tane telefondan çekemeyeceğiz.
Ama bunlar çok şey.
<laughs> İlişti. Bir dakika, bir dakika, geçelim geçelim.
Çok.
Evet, hiçbir şey olmadı. Ben yere düşeceğim, tamam mı? Burayı saymayalım. Çünkü ben baştan başlamayı daha çok seviyorum. Yorum gelmiş. Hiçbir şey olmamış. YouTube videosundayım desem ne olur? Birisi İngiliz, birisi nem ne olursa, Rus birisi, biri İngiliz, nem birisi şey olursa, başka dilli olursa artık olmuyor arkadaşlar. İspanya. Arkadaşlar bu arada hangi ülkeye daha çok gitmek istiyorsunuz? Lütfen yorumlara, lütfen. Hayır, düştüm. Yine düşmek istemiyorum.
Hadi bir şey.
Hangi ülkeye daha çok gitmek istiyorsun? Mercan, sen hangi ülkeye daha çok gitmek istiyorsun?
Yani beni teze alacak ya arkadaşlar. Onun ülkesine.
Arkadaşlar şaka yapıyor. Bu çocuk 4 yaşlı olduğu için, 5 yaşlı olduğu için bilmiyor hala şeyleri. Yani hangi ülkeye daha çok gitmek istiyorsun?
Ülkeleri bilmiyorum ama ben.
Mesela Çin'e mi, Japonya'ya mı, Türkiye'ye mi? Zaten Azerbaycan'dayız biz. İstanbul'a mı, Arkaya mı? Türkiye'ye mi, Çin'e mi, Japonya'ya mı? Sonra hangi ülkeler? <gasps> İspanya'ya mı? Başka vesaire ülkeler. Hangisine gitmek istersin?
Ha?
Ben Çin'e gitmek istiyorum bu arada gerçekten.
Japonya. Japonya. Japonya.
Nedense bilmiyorum ama beynime böyle Çin geldi işte. Şu an bu arada şu an gelmedi.
Japonya'da ben benim.
Aa, bilmedi onu. Bu arada arkadaşlar şu an değil. Yani ben bunu 2 aydır 3 aydır diyorum. Doğum günümde ben Çin'e gitmek istiyorum nedense ama Çin'de ne yiyeceğim ben doğum günümde, <laughs> Allah Allah.
Ben neydi indi demiştim.
Ben zaten Çinlilere benziyorum arkadaşlar, o yüzden.
İndi ben demiştim şey.
Siz şu an benim yüzümü göremiyorsunuz ama ben gerçekten Çinlilere benziyorum.
Ne var? Neyse. Baba de.
Ya tamam hadi. Evde hiç kimseye benzemiyorum. Babaanneme benziyorum biraz diyorlar. Bir de babama benziyorum. Bitti gitti. Diyeceksiniz ki zaten ailedeki herkese benziyorsun ya, o zaman neye benzemek istiyorsun? Öyle söylemeyin arkadaşlar. Biz ailede 6 kişi ikisine 4'üne benzemiyorum işte. Ben bu arada şir burcuyum, tamam mı? Hiç kim ailede şir burcu değil. Mesela annem balık şu an bizim şeyde yok ama abim balığı çok yakın. Şöyle.
Ay çok korkuyorum.
Annemle eyniler gibi ama abim kız.
O mənada kız değil bu arada arkadaşlar.
Ne yaptım ya?
Ha. Ben aslanım. Türkçe değilim aslan. Azerbaycanca ise şiir. Annem balık, abim ismini unuttum. Abim hayır. Sen ya abim şey kız, ninem koç. Ya kaybedersin ha bana ver.
<laughs>
Ninem, babaannem koç, anneannem bilmiyorum. Baba dedemi de bilmiyorum. Baba dedemi, baba iyi. Neyse. Mercan. Mercan sen ne burcusun?
He?
Mercan sen ne burcu? Aha terazi. Mercan da terazi.
Burcu, Burcu nerede?
Babam da terazi.
Yani Burcu ne?
Burcu işte yıl var. Bir tane de burcu var. Sen burç olarak terazisin. Terazi. Terazi.
He, nereden biliyorsun?
Babamla çünkü en iyisin sen. Sen Oktyabr'sın, babam September.
Tek. Onda aynı olmuyor mu? Ha?
Hadi ya.
Ben uşak mı arkadaşlar? Bacımsa birazcık ben.
5 yaşı var. Oktyabr'ın 11'i 6 yaşı olacak.
Bacımsa şimdi 6 şey vardı. Şimdi 7'ye çıktı.
6. sınıfta okudum. 7. sınıfa geçtim. Onu demek istiyorum.
Evet.
Kaybedeceğim, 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 kaybedeceğim. Oh, yes! Bu arada bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ya. Bir durun. <laughs> Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer ben düşersem benim düştüğüm yerden Mercan devam edecek. Mercan düşerse onun düştüğü yerden ben şey yapacağım. Tamam videodayım. Onun kaldığı yerden de ben şey yapacağım. Biraz hile oldu ama. Evet, onun kaldığı yerden de ben devam edeceğim. Belki bu bize şans getirebilir ve ne yapabiliriz? Geçebiliriz. En uzağı cama kadar gittik ya. Bu çok kötü. Hayır, hayır, hayır. O zaman buradan devam ka. Buradan devam ka. Arkaya gideceksin. Arkaya. Arkaya, arkaya. Evet oradan. Evet oradan ya oradan.
Arkaya mı? Hayır.
Hiç merak etme, canın bitmeyecek. Çünkü senin kaldığın yerden ben devam edeceğim için bunu ben sana diyorum.
Canım baksana bir.
Tamam tamam, video kapatın dur.
Siz duyuyorsunuz.
Düştü buradan ben devam ka. Ha kıçım mincikliyor, kıçım mincikliyor.
<laughs>
Arkadaşlar.